Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir labirent haritası bulduk. Yine sizlerleyiz, gene hep beraberiz. Aldık mızraklarımızı, çıkıyoruz bakalım. Buranın ağası benim bundan sonra.
Kanka bir gelip şurada bak gel şurada seninle bir epik sahne canlandıracağız.
Ağası da benim. Ağası da benim, paşası da benim.
Ben "This is Sparta" diye bağırıp sana tekmeyi basacağım burada, tamam mı?
Evet.
Sen de geri düşmüş gibi yap. Dur basamıyorum. Tekme basamıyorum.
Evet.
Basamıyorum tekme. Düşsene.
Tekmeye bas. Aa!
Oha ne güzel düştün.
Hadi.
Sen oyuncusun.
Gelin gelin, koşun koşun. Koşun. Şimdi koşun, ne güzel koşuyor. Mızrağı da alın elinize.
<chuckles>
<laughs>
Mızrak gözüme girdi.
Uga uga hadi gidelim.
Oh, <laughs>
<laughs>
açıyorum.
Bu şey değil mi ya? Bunun filmi vardı.
Açtım. Ha, aynen, bunun filmi vardı.
The Maze.
Arkadaşlar. Burada uzun süre kalamazsın diyor. Yürü yürü.
Nereden yürüyeceğiz?
Aşağı aşağı gelin. Gelin gelin. Gelin. Bir şey olursa.
Çok karanlık.
Aa. Koş koş.
Arkanız
Aa. Ananı avradını.
Aa,
Aa! <laughs> Çıkmaz. Biz bunu arkadaşlar öldürelim hep beraber. Gelin. Vur vur vur. Vuruyor vuruyor. 12. Vur vur vur. Tuzaklar da varmış. Aldık bir şey.
Şurası tuzaklı mı?
Ha, orada ok atıyor bir şeyler. Gel gel şuradan şuradan.
Gelin beni
Oradan geldi Gözcan.
Gelin gelin.
Abi benim kıyafetimden biri daha var.
Emre neredesin? Aa!
Ben buradayım. Ben buradan deyince sizi takip ediyordum.
Ha.
Ya daha doğrusu ben de gelin beni takip edin.
Ben çekirdek aldım. Çekirdeği dışarı götüreceğiz galiba.
Ne?
Sen neredesin? <laughs>
Hepimiz buradayız kanka. 4.
Ha tamam. Tamam.
Buralar boş abi, ben buralara gittim.
Nasıl boş?
Boş, aynen.
Diğer taraf da boş. Gidiş yok.
Emin misin?
Evet.
Adam eminmiş.
Nasıl, Özcan değil misin sen? Ya ya ya, şakaya bak.
Ah, gündüz oldu, hadi gelin.
Gün doğdu.
Hep uyandık, siperlere dayandık.
Siperlere değil kanka, labirentlere, labirent.
Ben buldum arkadaşlar, gelin.
Kaybolduk. Sen çok hızlı gittin, kayboldun.
Kaybolmayın. Hah. Hah.
Biz buradan gittik ya.
Nereden gittik? Buradan gitmedik, buradan gitmedik. Ben yolu biliyorum. Zamanında bana dedem öğretmişti.
Dedene kim öğretti?
Dedeme de onun dedesi öğretmiş.
Onun dedesine kim öğretmiş?
Ona da onun dedesi öğretmiş. Böyle nesiller boyu sürmüş gitmiş.
Birileri öldü.
O zaman bu labirenti senin dedelerin üstüne mi yaptılar?
Çıkmaz orası, yanlış gidiyorum.
Çıkmaz. Sağdan gideceğiz. Yok. Tabi buranın şeyleri, piri benim dedelerim hep. Ah! Bak. Şu malı şimdi buraya götüreceğiz. Bak orada ok var, gördün mü? Yo. Yanlış mı geldik acaba? Bak şurada bir şey var, görüyor musun? <coughs>
Görüyor musun? O ok yaratık galiba. Bilmiyorum ki. Şey, cross diyorsun artıyı.
Al bu notu al diyor. Envanterime bir not eklendi. Ha. Şimdi onu bıraktım. Ne bıraktık? Ha, exit. Kanka bir bana 6 tane not toplamamız lazım. Dördüncü K galiba 8PQT46 diye bir şey verdi bana. Bir şifre verdi. Gelin devam etmeliyiz. Özcan kayıp.
Gidelim.
Labirentteyim ben. Oku takip ediyorum.
Aa bak. Emre Yiğit diyor. Bak gördün mü? Hüseyin Sarıgöl diyor. Deadshot diyor. Duvara adımızı yazmışız.
Niye? Kanka bir gelsene.
Dik diyor.
Buldum ok işaretini, buldum.
Bir şey olmaz.
Adam hazineyi kaçırıyor.
Hazineyi kaçırıyorlar.
Getiriyor hazine.
Yakala yakala yakala.
Yok ya, hepimize işlemiyor mu o getiriyor?
Bilmiyorum ki, herkes onu kovalıyor.
Bence takip ediyorlar ya. Biz köy halkıyız. Bakalım ne olacak hazine gelince.
Aa bak oraya götürüyor. Bak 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 bak. Aha bize de bir şey var. Aa.
Ne geldi?
Yo, biz gelirken birden şuna oturduk kanka.
Ha, hazine olduğunda geri dön diyor. Biz de bulmamız gerekiyor. Gelin.
E tam bu adam hazineyi çalmış işte.
Aa. Kilidi açtım. Come on diyor. Aa, yeni mızrak aldım.
Hah.
Ne oldu?
Açtım.
Yeni mızrağım nerede? Hadi gel.
Dolandırıldık.
Gelin gelin.
Dolandırdılar kanka.
Bu aynı film mantığında yapmışlar herhalde bunu ya.
Ha, gündüz müydü, gece miydi? Giriyorduk, koşucular giriyordu.
Özcan yok.
Gece olunca mı kaçıyorlardı? Bir şey oluyordu.
Özcan yok.
Buradayım da burada yükseltme falan var buranın içerisinde.
Var var.
Neredesiniz abi? Nereye gittiniz?
Gel.
Labirentteyiz.
<clears throat> Gel çabuk. Ama bunun farklı girişleri var. Bizim olduğumuz girişten gel. Arka taraftan o armory falan olan kısımdan yükseltme olan yer var ya. Çabuk gel.
Geliyorum.
<clears throat> Mızrağını da al yanına. Bak görüyorum ben seni, ters taraftasın.
Nasıl görünüyor ya?
Sol yapıp gel. Bak tepeye çıktım. Yanlış kapıdan girdin. Yanlış.
Nasıl ya?
Yanlış kapıdan girdin. Gelsene.
Nereye gidiyorum abi? Tarif etsene işte.
<laughs> Sağlı gel. Arkana bak.
Abi, evet.
Sağ.
Ya adamın sesine gideceksin işte.
<clears throat> Ha.
Adamın sesini duy.
Oğlum sesime gelsene ya. Allah Allah. Ne kadar enteresanlar var, hepsini bu labirente toplamışlar. Nasıl topladılarsa numune gibi. Gel buraya.
Hadi gidelim.
Geliyorum bekle.
Gel gel Emre.
Şimdi arkadaşlar hazine bulacağız.
Aha orada bir şey gördüm.
Göz bulacağız.
Ama bu oyun bir tık tırt gibi ya.
Tırt olur mu kanka?
Pırt mı?
Pırt tabi.
Bir tık pırt gibi zaten.
Hayır hayır hayır. Bizim hazine bulmamız lazım. Ben buralardan hep geçtim sanki ya. Buralar hep hatırlıyor gibi.
Ya abi benim girdiğim yerle aynı yere çıktık.
Oğlum sen götürdün, gel. Ortalara doğru gideceğiz.
Aa, niye öyle oldu? Ha. Mimi'ye yeni harita gelmemiş mi?
Yok ya. Gelse iyi oynardık da onu. Lan o mimik neydi ya? <clears throat>
He. Güzeldi Mimik ya.
Şlop şlop. Gece olunca yaratıklar çıkıyor galiba.
Evet.
Evet.
Özcan hazineyi bulacak şimdi.
Burası da boş. Çok iyi gittik de sonradan patladık ya.
Yok yok. Hiçbir şey için genç değil bu.
Müziğin sesi çok geliyor.
Yıldızlara bakarak yolumuzu bulabilir miyiz sizce?
Deneyelim. Hangisine bak?
Yıldızlara bak, biz küçüktük. Arkadaşlar burası kapalı. Aha, eyvah. Ah. Gel gel. Özcan yok yine.
Gel kanka. Seni bir yere götüreceğim ama götürdüğüm yeri kimseye söyleme, tamam mı?
Yaratıkla kapışıyoruz.
Gel.
Sen nerede kaldın Özcan? Ah, yaratıkla kapışıyorsa burada. Aha, burada.
Gel gel.
Onu al, bırakma. Onu götüreceğiz, şifre verecek sana. Ha, o ana yerde galiba bir kapı falan var. Bir şey açmaya çalışıyoruz biz. Burası kapalı arkadaşlar. <laughs> Şuradan şuradan. O taraftan geldik zaten. Şuradan şuradan. Ben burayı elimle koymuş gibi buluyorum. Gel.
Dur.
Ha.
Özcan yok. Bekle.
Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor.
Yok ya.
Bak yıldızları sayarak devam et. Özcan dinlemiyor ki beni. Özcan kafasına göre.
Abi orası kapalı.
Çünkü oraya gitmedik biz.
Evet. <chuckles> Bak kapı kapanmış.
Ben şimdi size... Emre yok. Ha. Ben şimdi size bir çıkış bulacağım.
Burada.
Tamam keselim. Bir tane daha var. Aldım. Arkadaşlar çıkmamız lazım galiba. İleride bir daha geliyor.
Direkt bende.
Sen kesebilir misin?
Vursanıza.
Kanka elimizde şey var. Bırakalım keselim şurada.
Orada var. Gel kanka.
Bıraktım bıraktım. Oo! Öldüm ben.
Kanka.
İki tanelermiş.
Ha, ondan oy iki canım kaldı. Aa öldüm. Bence bu bu kadar yetsin ya.
Bence de yani daha bunun fazlası ötesi yok diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bu kadar. Oyun bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Baktılar mı?
Bir monster ol diyordu.